Evet sevgili arkadaşlar, ilişki üzerine tavsiye vermemi istediniz. Gelen soruları cevaplıyorum ben de. Bir tane kardeşim yazmış İstanbul'dan. Demiş ki kız arkadaşım kuzenim dediği birisinde ara sıra kalıyor. Sence şüphelenmeli miyim? Bir kere şunu söyleyeyim kardeşim. Şüphelenmekle hata yaparsın çünkü senin için fesat. Kuzenim diyorsa kuzenidir. Yani bunu kurcalamaya gerek yok. Bence sana çok aşık. Yakın zamanda da evlilik teklifini bekliyor. Sefa abi, kocam inşaatta mala ustası. Telefonunu birisi aradı. Ustabaşı Emrullah diye. Telefonu açtım. Bir kadın çıktı. Ne yapmalıyım? Hiçbir şey yapmaman lazım. Muhtemelen ustabaşının eşi çıkmıştır telefona. Endişelenecek bir şey yok. Zaten kocanın işi de mala vurmak. Dolayısıyla anlayışlı karşılaman lazım. İş arkadaşlarıyla görüşüyor yani. Abi kızla ilk buluşmadan sonra fotoğrafı gitti. Sence beni engelledi mi? Bana olan hisleri devam ediyor mu? Konuşurken çok iyiydi. Kardeşim bence sana sırılsıklam aşık. Hem de öyle böyle değil. İlişkiye heyecan katmak istiyor. Seni oradan engelledi. Sebebi de ev telefonundan aramanı bekliyor. Sen bir zahmet telefonunu bul. Evden ara. Çıldıracak zaten. Sonra da bana teşekkür edeceksin. Abi erkek arkadaşım bana sadece sabahları günaydın, geceleri de iyi geceler yazıyor. Sence ayrılmalı mıyım? Vallahi şunu söyleyeyim kardeşim, ayrılmakla dünyanın en büyük hatasını yaparsın. Sen bu kadar düşünceli bir adamı bir daha bulamazsın. Belli ki sana rahatsızlık vermek istemiyor. Aşkınıza daha fazla zaman ayırmak istiyor. Böyle telefon konuşmalarıyla da senin vaktini almak istemiyor. Yani daha Allah'tan belanı mı arıyorsun diyorum. Zaten uzun süredir de görüşmüyormuşsunuz. En ideal ilişki şekli de budur. Günaydın ve iyi geceler şeklinde devam et. Abi kız bana 10 gündür yazmıyor. Sence yanlış bir şey mi yaptım ya da benden soğumuş olabilir mi? Bir kere hayır. Senden soğumuş olması ihtimalini konuşmamız için daha erken. Şöyle bir sene falan yazmayacak ki o zaman hani belki soğumuştur diyeceğiz. Belli ki kız sana sırılsıklam aşık. Senden ilgi bekliyor. Yazdıklarına cevap vermiyor belki ama demek istiyor ki kapının önüne gel. Direkt yüzüğü al gel bana evlilik teklif et. Daha ne desin kız yani? Ya cevap vermemekle zaten bunu yapıyor. Abi kız bana senden nefret ediyorum, şeytan görsün yüzünü, Allah bin belanı versin, yaptıklarından bul inşallah yazdı. Seni bir daha görmek istemiyorum dedi. Sence benden ayrıldı mı? Hayır. Bir kere bu ihtimali düşünmek için çok çok erken. Senden ayrılmamıştır. Sadece naz yapıyordur. Naza çekiyor. Yani demek istiyor ki hani ben seninle evlenmek istiyorum. Hayatımı seninle sürdürmek istiyorum ama sana nasıl seni seviyorum diyeceğimi bilemiyorum.